Devam ediyoruz. Çok önemli misafirleriyle Sayın Hocamızın. Dünyanın kutbu Şeyh Nazım El Hakkani El Kıbrısi Hazretleri'nin mübarek oğlu Şeyh Bahaddin Hazretleri buradalar. Hoş geldiniz efendim. Ve Almanya Mannheim Yeni Osmanlılar Cemaati Başkanı Ayberk Efendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeyh Ayberk Efendi.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Evet.
Estağfurullah.
İki mübarek gül. Şeyhimizin iki güzel gülü. Ne büyük şeref. Lütfettiniz, şeref verdiniz, kerem buyurdunuz.
Estağfurullah.
Fakiri ihya ettiniz. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Allah e, sizlere uzun ömür versin, hayır bereket versin. Her yerinizi nur kılsın.
Sağ olasın.
Şeyhimizi de çoktan beri hikmetle, e, ilimle e, izliyorduk. Cenab-ı Allah şu an karşımıza getirdi. Dillerimiz lal oldu. Maşallah.
Estağfurullah.
<laughs> Maşallah. Elhamdülillah. Nasılsın sultanım?
Elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun. Bugünleri de gösterdi.
Nasıl güzel olmuşsunuz. Nasıl? <laughs>
Estağfurullah. Sizin güzelliğiniz hocam.
Maşallah. Elhamdülillah. Şeyhimizin aynısı. <laughs> Elhamdülillah. <laughs> Tevazusu, şakası. Muhterem şeyhimizin uslubunu, stilini de çok beğeniyoruz. Maşallah, elhamdülillah. Allah mübarek etsin. Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olasın.
Allah güç kuvvet versin. Şeyhimiz nereye el sürse orada bir güzellik, bir ışık oluyor. Maşallah.
Çok çok şükür yani şimdi bizim Şeyh Efendi Hazretleri gibi bize e, bir güneş, bir ışık olması bizim için çok büyük bir şans.
Elhamdülillah.
Çoğu insan göremiyor. Zaten haliniz onu da görmüşsünüz maşallah. Hemen kapmışsınız.
Ama şu şeyhime benzerliğe bak. <laughs> Ne güzel. Gözler aynı, burun aynı, her şey aynı. <laughs> Şakacılığı, nüktedanlık aynı. Tevazusu aynı.
Estağfurullah.
Muhterem şeyhim nasılsınız?
Estağfurullah. Şeyhimiz burada.
O sultan <laughs> zaten maşallah.
Estağfurullah. Bizim de sultanlığımız yok.
<laughs>
Biz acizane hizmet ediyoruz. Hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Destur varsa sultanım kitapları tanıtmak istiyorum çünkü çok heyecanlıyım.
İnşallah. İnşallah. <laughs>
Bakın şeyhim nasıl güzel bir kitap hazırlamış. Osmanlı'nın ayak sesleri, Kızıl Elma'ya at süren arslanlar diye zaten uslup fevkalade, anlatım fevkalade nefis bir eser hazırlamış e, sultanımız maşallah şeyhimiz. Allah sayısını kat kat artırsın. Bir de İngilizcesi de var. Maşallah. Şu kitapları ver bana. İkisini ver. Ha. Bu da İngilizcesi. Çok şahane bir eser. Ben biraz evvel inceledim, baktım. İnşallah. Bir de kahve sohbetleri diye şeyhimiz çok güzel, çok tatlı bir sohbet kitabı hazırlamış. O güzel yüzünü de, güzel kıyafetini de oraya eklemiş. Maşallah. Ee, şeyhimizin gül bahçesinde güller açıyor. Bu da İngilizcesi. Çok şahane bir eser. Bayağı güzel.
Zannediyorum herkes nasiplenmek isteyecektir.
İnşallah.
Sultanımızdan haber vardır.
Var.
Bir müjdeler alalım.
Şimdi e, çok selam etti.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Adnan Efendi oğluma diyor.
Ah benim canım, ah maşallah, çok güzel hitabı maşallah. Tabii ki oğluyum ben şeyimiz.
Çok selam ediyorum, hayır dua ediyorum. Allah gücüne güç katsın diye hayır dua etti.
<laughs> Maşallah, elhamdülillah. Maşallah.
Ayrıyeten de diyor ki her gördüğümde ferah ediyorum.
Ah benim canım ah, ah benim canım ah.
Her gördüğümde, çünkü o da takip ediyor.
Ah benim canım, dünya tatlım benim. <laughs>
Diyor, o beni takip ediyor. Ne yedim, ne içtim, kimden konuştum, kime gittim, kime geldim diye. Ben de ona takip ediyorum, güç veriyorum diyor. <laughs>
Maşallah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ee, biz hastaneye girdiğimizde oradan hakikaten normal bir insan çıkamadı. Yani mümkün değil. Bir fevkalade olduğunu anladım ben.
Evet.
üç yüz tane akıl hastanesi, akıl hastası birbirine saldırıyor. Yani cinayet işlemiş akıl hastaları.
Allah Allah.
Bir inayet sürekli hissediliyordu. Sonunda şeyhimiz sırrı açıkladı. Dedi, üç tane kutup, üç alim, üç büyük e, mürşit seni duasıyla destekledi. Biri şeyhimiz zaten. <laughs> Maşallah. Asıl komandan o.
Şüphe yok zaten.
<laughs> Maşallah. O kadar veciz, şahane bir konuşma yaptı o gün sünahatla. Nefis, şahane elhamdülillah. Ve ne dediyse çıktı elhamdülillah. Allah bana öyle bir imkan verdi ki evde hakikaten benim mermerden kaplanmış bir yerim var. Yani mecburen ayakta duruyorum çünkü orada sandalye <laughs> şey de yok. <laughs> Yani görmüş söylemiş yani. Hayret yani. Her seferinde ayakta okuyorum. Her seferinde yani sandalye yok orada benim bulunduğum yerde. Yani o benim özel bir odam var, yerim var. Orada yok sandalye. Mecburen. Hakikaten de kör bir şey var, pencere var. Onun için güzelce dizayn etti. Kur'an hakikaten yüksek. Yüksekte duracak diyor. Hakikaten yüksekte duruyor. Ve çok güzel eserler yazacaksın dedi. O zaman daha eser bir tane vardı, kitabımız vardı. Ve gençliğe faydalı olacaksın dedi. Ya öyle bilirdim de ben. Yazmaya bilirdim de Allah izniyle hiç, hiçbir şey olmayabilirdi. Bak hepsini söyledi, aynısına çıktı. Kelimesi kelimesine yani milim milimine ne dediyse. Şeyhimiz öyle insana gelir, bir kısaca onu bir kontrol eder. Meşhurdur şeyhimiz. Mesela hafifçe ona bazı sorular sorar falan böyle. Bazen de bilmiyormuş gibi yapar. Bazı eğer hamsa o hemen orada <laughs> bir acayip hale girer. <laughs> Tekrar tekrar sorar. Onu iyice şöyle bir sarıyor şeyhimiz o arada konuşurken. O da tabii kendince bir herhangi bir şey efendiyle konuştuğunu zannediyor. Neyle konuştuğunun haberi yok onun tabii. O, o, o ayak kesilmiş onun. <laughs> Şeyhimiz onun adeta hani tomografisini çıkarıyor yani böyle ince detaylarına kadar maşallah. Efendim, efendim bize bir mektup.
Maşallah, maşallah. Seyit Eşref Efendi'nin ikiz kardeşi. Ne kadar çok benziyor Ayberk Efendi. <laughs> Ne kadar benziyor maşallah. Maşallah. Eşref Efendi maşallah çok güzel hizmetler veriyor.
Zaten e, bunlar iki, ikiz kardeşler.
Allah razı olsun.
Allah Allah'ın hikmeti.
Aynısı. <laughs>
Birisi sağa gönderilmiş, birisi sola gönderilmiş ve maşallah yani Almanya'yı böyle iyicene e, insanların kalbine dokanıyorlar ve onları uyandırıyorlar yani.
Maşallah.
İkisi de maşallah hiç yani e, çok büyük hizmetleri var.
Almanya gibi yer. Maşallah elhamdülillah.
Ve gençten yani genç himmetli ve yani tuttuğunu koparan cinsten maşallah.
Maşallah. Maşallah.
İkisi de böyle yani. Hiç hakları yenmez yani.
Şeyhimizin himmetiyle bu güzel eserleri Allah e, sizlere nasip etmiş. İnşallah gençlerimiz, kardeşlerimiz de bu eserlerden bol bol istifade ederler. Bir daha göstertiyorum. Kahve Sohbetleri diye şeyhimizin güzel bir eseri. Çok tatlı ve çok candan sohbetler, öyle şeker sohbetler. <laughs> Şeyhimizin tatlı dili orada var. Onu gördüm. Bakın kızıl elmaya, bunu biraz düşünen İttihat-ı İslam'ın kısa özlü açıklaması.
Evet.
Türk İslam Birliği'nin kısa özlü açıklaması. Çok güzel. Demek dünya tatlı şeyhim beni seyrediyor.
Seyrediyor.
Ben de seyrediyor diye zevk içerisinde, heyecan içerisinde konuları anlatıyorum. Şeyhimden bahsederken en zevk aldığım konulardan bir tanesi o. Şeyhimden bahsetmek.
Allah'a şükür.
Maşallah. O devriye gezdim diyor ya.
Ha.
Eriyor. Acayip hoşuma gidiyor. <laughs> Devriye adı çok güzel, devriye çıktım.
Bastonu çıkarıyor. Kimse karışmasın diyor benim bu devriyeme. <laughs>
<laughs>
Kimse karışmasın diyor benim bu devriyeme. Ben burada bir vazifem var.
Maşallah.
Onu bir dolaşmam lazım. Şimdi siz beni böyle görüyorsunuz ama nereyi dolaşıyorum siz bilmezsiniz diyor. Hakikaten öyle yani.
Maşallah.
Arabaya biner binmez soruyor. Kim var arabada? Bizim e, kız kardeşim, Allah ondan razı olsun, Hacı Rukiye Hanım. O da, esas şeyh o yani şimdi.
<laughs> Maşallah.
Çünkü Şeyh Efendi Hazretlerinin tüm hizmetini görüyor. Yani e, Allah ondan hakikaten gani gani razı olsun yani. O vazifeyi öyle bir şekilde almış ki yani.
Hmm.
Küçük çocuk gibi böyle bakıyor Şeyh babama. Ve yani hiç üf demeden, püf demeden, usanmadan, şey yapmadan, yani Şeyh Baba ben usanıyorum sen usanmıyorsun kızım diyor. Hiç o baba diyor ki Allah başımızdan eksik eylemesin seni, biz devam hizmetteyiz.
Dünyada bir tane şeyhim, başka yok.
Başka yok zaten. O da biliyor zaten, farkında.
Bir tane. <laughs> Şeyhimize biz çok titiziz. Geçenlerde de şeyh bahçeye çıksın diye danıştılar şeyhimiz. Ya dedim ya hava soğuksa, ya şeyhimiz üşürse.
E şimdi zaten onun farkında Şeyh Baba şimdi.
Maşallah. Maşallah.
E, senin de takip ettiğinin farkında. Çok iyi farkında.
Evet.
Çok iyi farkında yani.
Maşallah. Ama devriyesini kimse durduramaz şeyhimizin.
Ve kesinlik mümkün değil.
O mümkün değil o. Yani kimse teklif dahi edemez.
Ha, teklif dahi edemedim. <laughs> Bir gün teklif ettik.
<laughs>
Pat diye tokadı kafamıza vurdu.
İşte.
<laughs> Aklımız başımıza geldi. <laughs>
Allah ilminizi, irfanınızı artırsın. Allah sizlere nur kılsın. Allah sizlere iyilik, bereket, hoşluk versin.
Amin.
Cenab-ı Allah nuruyla sarsın. Her yerinizi nur kılsın.
Amin.
Ben şeyhlerimle şimdi özel bir sohbet daha yapmak istiyorum. İnşallah kısaca. Canlı yayın olarak bitirelim. İnşallah devam edeceğiz. Ama şeyhimizin kitaplarını tanıtmaya devam edin. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.